Herkese selamlar gençler. Sizlerle beraber MÖF 11'de konu anlatımlı kitabı yapıyorduk ve trigonometri dedik şu an. Sizlerle beraber trigonometrinin ilk kısmını bitirdik. Birinci bölüm ve ikinci bölümü bitirdik. Şimdi ikinci bölümün karma testleri var. İkinci bölümde ne vardı? Trigonometrik açılar, oranlar, değerler, sıralama vesaire vesaire. Bunlarda iki testimiz var. Bu iki testi çözdükten sonra da kosinüs teoremine geçeceğiz diğer videoda. Ve bu videodan hemen sonrasında da orijinal 11 soru bankasındaki sorularımız var. Oradan da çözmeye devam edeceğiz. Kendinizi geliştirmek için mutlaka orayı da izleyin. O zaman hadi gelin şu testlere bir başlayalım. Şimdi gençler bana sin 27 çarpı tan 43 demiş. Sin 37 pardon tan 30 137 çarpı cos 63 demiş. Şimdi sin 27 ve tan 43 kalsın şu şekilde. Tanjant 137. Gençler şunu biliyorum ki 137 dediğim şey 180 eksi 43 demektir. Tanjant 180 eksi 180 eksi 43'te 180'de isim değiştirmiyorum. Yine tan oldum. Tan 43 olacağım. Ama burası ikinci bölgeye düştüğü için tanjant ikinci bölgede eksiydi. O yüzden eksi tan 43 oldu. Şöyle bir yazalım. Sin 27 çarpı tan 43 bölü neymiş tan 137? Eksi tan 43 demekmiş. Çarpı. Bana cos 63 diyor. Cos 63 içinde biliyorum ki 63 dediğim şey 90 eksi 27 demektir. Yani cos 90 eksi 27. 90'da isim değiştiriyorum ve birinci bölgeye düştüğüm için sin 27 olacak. Bakın bunlar gitti. Bunlar gitti. Sonuç eksi 1 oldu. Şimdi bana 23x eşittir 90 derece demiş. Sin 7x vermiş. Cos 16x vermiş ve sin 39x demiş. Gençler şu sin 39x için şöyle bir şey desem. Sin 39x yerine sin 46x eksi 7x desem ve 46x'in ne olduğunu biliyorum. 180 olduğunu biliyorum. Yani şöyle yazsam sin 7x artı şu cos 16x'i de şöyle yapalım. Kosinüs 7x artı 7x ile şöyle yapalım. 23x eksi 7x olarak yazalım. Burası ne olacak? 16x olmuş olacak. Sin 7x artı kosinüs 23x. 23x'in 90 olduğunu bildiğim için 90 eksi 7x diyelim. Bölü sinüs 46x neydi? 180'di. O zaman sinüs 180 eksi 7x diyelim. Bunu gördükten sonra şöyle yapalım. Sin 7x zaten kalıyor. Cos 90'da isim değiştiriyorum. O yüzden 90 eksi 7x'te ne olacak? Cos 7x oldu, pardon sin 7x oluyorum ve birinci bölgeye düştüğüm için artı oluyorum. Yani iki tane sin 7x oldu burası. Aşağısı da 180'de isim değiştirmiyorum ve ikinci bölgeye düştüğüm için yine sin 7x oldu. Bunlar da giderse sonuç 2 oluyormuş. Evet gençler, şimdi yeni sorumuza baktığımızda bana pi için 13x demiş. O zaman şöyle diyelim ki pi bölü 2 de 13x bölü 2 yani 6,5x olacak, tamam mı? Bu bir aklınızda bir bulunsun. O zaman diyorum ki cos 5x, şöyle bir cos 5x olarak kalsın bu. Şuraya cos 5x yazalım. Ondan sonra cos 6x'i de bir yazalım cos 6x diye. Sonra cos 7x'e baktığımız zaman cos 7x gençler kosinüs 13x benim için pi miydi? Kesinlikle. O zaman pi eksi 6x yaparsam ne duruma geliyorum? Burada ben cos 7x'i yakalamış oluyorum. Peki Pi dediğimiz yer 180'di tabii ki. 6x bak 6,5x 90 olduğuna göre 6x de hadi 85 olsun, yani önemli değil. Çıkarttığım zaman burası 95 oluyor. Yani ikinci bölge oluyor. İkinci bölge olduğu için benim sonucum eksi cos 6x olacak. Bunlar gitti. O zaman benim için pay kısmı bir kere cos 5x'miş. Benim için ama payda da önemli. Paydaya bakıyorum. Payda da gençler diyor ki bana cos 8x için. Ne diyor sana? 13x eşittir pi değil miydi? O zaman bunu ben kosinüs pi eksi 5x olarak yazabilir miyim? Kesinlikle yazabilirim. Şimdi 5x ne olacak? Böyle 80 gibi bir değer olsun. Çünkü 6,5x benim için 90'dı. O zaman 180'den de 80 çıkartırsam 100 derece. Yani ikinci bölge. O yüzden eksi cos 5x oluyor. Bunlar da birbirini götürürse sonuç eksi 1 olacak. Şimdi gençler bakın burada 18 var. Yani şöyle bakın 9pi bölü 18 dediğiniz ifade pi bölü 2 yani 90 derece yapar. Tamam mı? Bu bir aklınızda dursun. Ondan sonra o zaman gelin şunu bir değiştirelim. Yani bu ne olacak? 90 derece eksi 2pi bölü 18'miş gibi düşünebilirsin cos açısını. 7pi bölü 18 bu şekilde olur. O zaman şöyle yazalım. Sinüs pi bölü 9 artı kosinüs ne geldi burası? 90 eksi 2pi bölü 18. 90'da isim değiştiriyorum ve birinci bölgede burası. Bunu biliyorum. O yüzden artı olarak kalıyor. Sinüs 2pi bölü 18 ya da sinüs pi bölü 9 şeklinde yazabilirim. Hiç sıkıntı yok. Bölü. Şimdi 8 pi bölü 9. O zaman bunu pi bölü 2 eksi pi bölü 9 şeklinde yazabilir miyim? Kesinlikle yazarım. O zaman pi bölü 2'de isim değiştiriyorum. O zaman bu ne olacak? Kos olacak. Ve burası birinci bölgeye düştüğü için kosinüs pi bölü 9 olmuş oldu. Gençler şurada küçük bir hata pardon kusura bakmayın. Şöyle olacak. Pi eksi pi bölü 9 olması gerekiyor. Sinüs şöyle yapıyorum o zaman. Diyorum ki sinüs pi eksi pi bölü 9. Pi eksi pi bölü 9'da pi isim değiştirmediği için bana sin olarak kaldı. Ve yine ikinci bölgeye düştüğüm için artı sin pi bölü 9 olmuş oluyor. Bunlardan iki tane var. 2 parantezinde sin pi bölü 9 bölü sin pi bölü 9 diyorum. Ve bunlar giderse sonuç 2 oluyor. Şimdi gençler şu 17'yi buraya çarpım olarak bir atalım. 17x eşittir pi oldu. Güzel, bunu gördüm. Şimdi şu tanjant 14x için tanjant pi eksi 3x desem ne değişir? Hiçbir şey değişmez. Hem de 3x dar bir açı olduğu için pi'den 3x'i çıkarırsam eğer neresi geliyor? İkinci bölge. İkinci bölgedeyim. Yani tanjantım negatif olacak. Eksi tanjant 3x oluyor. Niye? Çünkü pi'de isim değiştirmiyorum. Bu eksi tan 3x ile tan 3x birbirini götürdü. O zaman burada ne kaldı? Tanjant 9x kaldı. Aşağıda ne kaldı? Tanjant 8x kaldı. Şimdi tanjant 9x bir dursun. Aşağıya ne yapıyorum? Tanjant pi eksi 9x olarak alıyorum. Bu da dışarıya şu şekilde tanjant 9x bölü eksi tan 9x olarak kaldı. Bölgeden kaynaklı. Bunlar da birbirini götürünce sonuç eksi 1 oldu. Şimdi gençler bu tarz sorularda öncelikle dikkat etmeniz gereken şey A artı B artı C açıları 180 derecedir. Niye? Çünkü bir üçgenin iç açıları. Peki şimdi sin C'yi ben o zaman şöyle diyebilir miyim? Sinüs Hani şurası A artı B zaten. Sinüs A artı B artı sinüs 180 eksi A artı B desem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Böyle bir kalsın bakalım. Gençler 180'de isimle değiştirmeyeceğime göre hani A artı B bu arada şöyle söyleyeyim. İkinci bölgeye denk geliyorsa bu yine pozitif. Birinci bölgeye denk gelsem yine pozitif olacak. O yüzden hiç sıkıntım yok. O zaman diyorum ki iki tane sinüs A artı B olacak. Bölü kosinüs C diyor. Ne yapıyorum? Bunu da 180 eksi A artı B gibi düşünüyorum C'yi. Buradan da bir tane 180 isim değiştirmeyeceği için kosinüs A artı B geldi. Bu da ne oluyor şimdi? 2 sinüs bölü kosinüs de nedir? Tanjant A artı B. Şimdi bunlara baktım, şıklarda bu yok. Güzel. O zaman şöyle yapabilirim. Tanjant 180 eksi C desem A artı B'yi yine yakalarım. O zaman 180'de yine isim değiştirmiyorum. Tanjant C oldu. 2 çarpı tanjant C oluyor. Buradan da Adana doğru cevap. Şimdi gençler tanjant 87 dediğiniz şey kotanjant 3 demek. Tanjant 84 dediğin şey kotanjant 6 demek. Kot 3 ile tan 3, kot 6 ile tan 6. Bunların hepsinin çarpımı ne geliyor? Tabii ki de 1 geliyor. En ortada ne var? Bir kere tanjant 45 var. Tanjant 45'in değeri de 1 olduğu için bunların hepsinin çarpımı direkt olarak 1 olacak. Şimdi gençler hiç oradan onu çıkarayım, oradan bunu çıkarayım da uğraşmıyorum ve direkt diyorum ki bakın bununla bunun toplamı 90 derece olduğu için bunlar birbirine eşit. Buradan o zaman direkt ne diyelim? İki parantezinde sini alalım. Direkt sin üzerinden gidelim. Çünkü şurada 90 artı 20 artı x yapacağım için 90'da isim değiştireceğim. O yüzden sin olarak alalım bir. Sinüs x artı 20 olsun. Bölü bakıyorum hemen kosinüs 90 artı x artı 20'ymiş. 90'da isim değiştireceğim. O zaman sinüs x artı 20 oluyorum. Ama şimdi gençler bakıyorum burası 90 artı x artı 20 diyorum. Bu arada x'i minimum değerler olarak almak zorundasınız. O şekilde düşünün ve orada diyeceğim ki ben 90'dan birazcık büyük bir değere, en azından 20 ile ilgili 20'den birazcık daha fazla bir değere çıkartmışım. O zaman burada ben ikinci bölgeye düşüyorum. İkinci bölgede kosinüsüm eksi olduğu için eksi sin x artı 20 demem lazım. Şunlar da giderse sonuç 2 bölü eksi 1 yani eksi 2 oluyor. Denizli doğru cevap. Şimdi gençler şu sin 120 dediğim şey sinüs 90 artı 30 demek. 90'da isim değiştiriyorum. O yüzden kosinüs 30 oldu ve 100 sin 120. 120 ikinci bölgede olduğu için sinüs artıdır. Artı kos 30 oldu. Çarpı kos 135 diyor. 90 artı 5 düşünüyorum 135'i. 90'da isim değiştiririm ve ikinci bölgede olduğum için eksi olacak. O yüzden eksi sin 45 dedim. Çarpı sinüs 150 diyor bana. 150'yi de 180 eksi 30 olarak alalım. 180 eksi 30 isim değiştirmiyorum ve ikinci bölgedeyim. Sinüsüm artı, o yüzden sin 30 dedim. Kos 30. Hadi gelin bir üçgen çizelim bakalım. Şimdi şuraya 30 diyelim. Şuraya 60 diyelim ve 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3, 90'ın karşısı 2 olur.
Cos 30 yok. Komşu bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2 çarpı sin 45 direkt olarak 1 bölü kök 2'dir. Yani eksi 1 bölü kök 2 diyeceğim. Çarpı sin 30 diyor. Karşı bölü hipotenüsten o da 1 bölü 2 olur. Çok güzel. O zaman diyorum ki 2, 2, 4 yani yukarısı eksi kök 3'ken aşağısı 4 kök 2. Peki ben kök 2 ile kalmasını sevmiyorum. Kök 2'yi yukarıya attım ve eksi kök 6 bölü 8 oldu. Adana doğru cevap. Şimdi gençler şu soruda kosinüs 115 dediğim ifadeyi 90 artı 25 olarak alsam 90'da isim değiştiriyorum ve ikinci bölgede olduğum için eksi sin 25 olacağım. Bölü sinüs 155 diyor. 180 eksi 25 olarak alalım. 180'de isim değiştirmiyorum ve ikinci bölgede olduğum için artı oluyorum. Yani 1 artı sin 25 olacak. O zaman yukarısı eksi kaymış, aşağısı da 1 artı k olacak. Adana doğru cevap. Şimdi gençler burada az önce de söylediğim gibi x'in minimum değerleri olarak düşünüyorsunuz. 90 isim değiştirmem gerekiyor. Ne olacağım? Kosinüs x olacağım ve birinci bölge olduğu için artı oluyorum. Çarpı 90'da isim değiştiririm. Yani tanjant oluyorum. Tanjant x olacağım ve ikinci bölge olduğu için eksi tan x olmam gerekiyor. Eksi tan x diyor. Zaten şöyle bakalım. Cos x çarpı tan x'i de eksi sin x bölü cos x olarak alalım şu şekilde. Bunlar da gitti. Sonuç eksi sin x olacak. Adana doğru cevap. Sana diyor ki 2x artı 3y pi bölü 2 yani 90. Güzel. Şimdi o zaman diyelim ki şu 3y'yi 90 eksi 2x olarak alsam ne değişir? Hiçbir şey. Yukarısı bir kere neymiş? Sin 2x artı tan 3y. Aşağıda 90'da isim değiştiriyorum. Evet. Eksi 2x dediğim için ne oluyor? Birinci bölgeye düşmüş oluyorum zaten. Birinci bölgedeyim. Rahatım. O yüzden diyorum ki burası artı olacak yani sinüs 2x oldu. Artıymış bir de bu. Şimdi buna bakıyorum. Kot 2x diyor. 2x'i ben ne yapabilirim? 90 eksi 3y gibi düşünürüm. İsim değiştiriyorum. Tanjant oldum ve birinci bölgeye düştüğüm için artıdır. Tanjant 3y artı sin 2x olur. Bu da birbirinin aynısı olduğu için zaten sonuç 1 olacak. Şimdi gençler ABC bir üçgen dediyse bana A artı B artı C dediğim ifadenin 180 derece olduğunu bilmem gerekiyor. Bakın şu nedir o zaman? A artı B artı şöyle yapalım. A artı B eşittir 180 eksi C olsun. Şurası o zaman 180 eksi C ve burada ne var? Artı 2C var. Yani kosinüs 180 eksi eksi C ile artı C artı 2C ne yaptı? 180 artı C bölü 2 oldu. Bunu da 2'ye bölersem eğer kosinüs şu şekilde 182'ye böldüm. 90 artı C bölü 2 oldu. Peki kosinüs 90. 90'da ne yapıyorum? İsim değiştiriyorum. O zaman ne oldum? Sinüs oldum ve 90'dan sonrası olduğu için ikinci bölgede kosinüs eksiydi. O yüzden eksi sin C bölü 2 olması gerekiyor. Denizli oldu. Şimdi gençler kosinüs 165 dediğim ifade 180 eksi 15 oluyor. 180'de isim değiştirmiyorum ama ikinci bölge olduğu için eksi kos 15 olacak. O zaman hocam mantığını anladım. Şu 15 ile eksi kos 15. 30 ile 150. İşte 45 ile 135. Bunların hepsi birbirini götürüyor diyor. 60 ile 120 de birbirini götürecek. 75 ile 105 de birbirini götürecek. Buradan o zaman benim için bir cos 90 kaldı. Artı bir de burada en başta cos 180 vardı. Cos 90 zaten direkt 0'dır. Cos 180 de eksi 1'dir. Topladığım zaman sonucumda eksi 1 yaptım. Şimdi cos kare 84 diyor. Cos kare 84 için 84'ü 90 eksi 6 gibi düşünüyorum. 90'da isim değiştireceğim için sin 6 oluyor. Yani şurası sin kare 6 yapar. Burada ne var? Cos kare 6 var. Burada o zaman sin kare 12 gelecek. Cos kare 12 geliyor. Bunların hepsinin toplamı 1 yapıyor. Güzel. Peki kaç tane sayı var? Önce onu bulmamız lazım. Diyorum ki 6'şer 6'şer ilerliyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 diyorum. 70 bakıyorum 84 78 bölü 6 13 artı 1'den 14 tane var. 14 tane varsa o zaman cos kare 6 tarafında 7 tane, sin kare 6 tarafında da 7 tane olmak üzere toplam benim sonucum 7 olmak zorundaymış. Şimdi gençler bana burada kotanjant alfa ve kosekant alfayı sormuş. Şimdi şurayı B açısı alayım, tamam mı? Beta olsun. Ve beta'yı ben buradan şuraya taşımak istiyorum. Güzel. Peki o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? 180 eksi beta dediğim ifade alfadır. Kesinlikle. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi aslında. Ama bak aslında çok rahat işlemler yapacağım. Niye? Çünkü alfa açısı geniş açıydı. Geniş açı olduğu için sıkıntıya düşüyorum. Ama şöyle yapabilirim. Kotanjant alfa dediğim ifade yerine kotanjant 180 eksi beta artı kosekant 180 eksi beta desem. Çok daha rahat işlem yaparım. Beta'nın çünkü şurası 3'müş, şurası 4'müş, şuranın da 5 olduğunu biliyorum. Peki 180'de isim değiştirmiyorum. Yine kotanjant beta olacak ve burası ikinci bölgeye düştüğü için ki zaten alfa da ikinci bölgede geniş açı olduğu için eksi olacak. Eksi kot beta. Sonra kosekant diyor. Kosekant neydi? 1 bölü sin demekti. Sinüs ikinci bölgedeyken artı olduğu için zaten isim de değiştirmiyorum. Da artı 1 bölü sinüs beta diyelim. Peki kot neydi? Komşu bölü karşıydı. 3 bölü 4'müş. Yani şurası eksi 3 bölü 4 oldu. Artı sinüs beta diyor. Karşı bölü hipotenüs 4 bölü 5'ti. Ters çevireceğim. 1 bölü 4 bölü 5 çünkü 5 bölü 4 yapıyor. Toplarsam 2 bölü 4, o da 1 bölü 2 yapar. Şimdi gençler bu soruda şurayı ne yapalım? A alalım. Tamam mı? O zaman alfa dediğim ifade 180 eksi A. Tanjant 180 eksi A. Bir kere ikinci bölgedeyim. Eksi olacağım ve isim değiştirmediğim için şuraya yazıyorum. Eksi tan A artı kotanjant B. Şurasını da B alalım. Burası B ise eğer ne olacak? Kotanjant 180'de isim de değiştirmiyorum. Eksi kot B olsun şurası da. Güzel. Ve bunlardan sonra teta ifadesine bakıyorum. Şurası da C olsun ve 180 eksi C anlamına gelecek. 180'de isim de değiştirmiyorum. Tamam, güzel. Eksi kot C oldu. Tamam, bunları buldum bir kere. Sonra diyorum ki A açısı buradaysa A açısı şuraya taşısam. Tamam mı? Şuraya taşıyorum şimdi. Şurada daha rahat göreceğim. Çünkü burası 2 birim, 1, 2, 3, 4 birim oluyor. Ve bana tanjantı soruyor. Tanjant da neydi? Karşı bölü komşu 4 bölü 2'den 2 oldu. Sonra şu A'yı silelim daha rahat görmek için. Şurası B'ydi değil mi? B'yi nereye taşıyabilirim? Bakıyorum. Gençler şurada B'yi Z kuralından dolayı şuraya taşısam. Bakıyorum o zaman kotanjant diyor. Şurası 2'ydi, şurası 4'tü. Komşu bölü karşıdan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olacak. Güzel. Kotanjant C de burası en son şu şekilde baktığımda ne diyor bana? Bak burası 2, burası 4. Komşu bölü karşı diyor. Komşu bölü karşıdan 2 bölü 4'ten burası da 1 bölü 2 geldi. Güzel. Eksi 2 eksi 1 bölü 2'den burası eksi 5 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 oldu. Şunlar da gitti. Sonuç 5 bölü 4 geldi. Yani güzel gelirdi de sonuç. Keşke şu C'yi yanlış taşımasaydık. Taşımayı yanlış gördük. C'yi nereye taşıyalım? Bakın burada şurası C ya. Şurada Z kuralı var. Şuraya C'yi şuraya taşıyalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şimdi oldu. Komşu bölü karşıdan dolayı burası neymiş? 3 bölü 5'miş. Güzel. Şurası 3 bölü 5 olacak. Onu düzeltelim. Şurası yine 3 bölü 5. Şunlar gidiyor. O zaman sonuç 5 bölü 4 değil 3 bölü 2 gelecekmiş. Evet gençler, AB'ye bana 6 birim vermiş. AC'yi 8 birim vermiş. O zaman 3, 4, 5 burası da 10 olacak. Peki tanjant alfa diyor. Şurası A olsun. O zaman bana şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Alfa dediğim ifade 180 eksi A demek. Tanjant 180 eksi A da ne olacak? 180'de isim de değiştiremiyorum. O zaman tanjant A olacağım ama ikinci bölgeyi düşündüğüm için eksi tan A ve kotanjant B için şuraya B desem B beta dediğim ifade 180 eksi B demektir. Kotanjant 180 eksi B, 180'de isim değiştirmiyorum. Eksi kot B oldu. Güzel. Tanjant A ne olacak? Karşı bölü komşudan 8 bölü 6. Kotanjant B komşu bölü karşıdan bu da 8 bölü 6 oluyor. Ve ne oluyor? İkisi de eksiymiş bu arada. Eksi 8 bölü 6 eksi 8 bölü 6'dan bu da eksi 8 bölü 3 geliyormuş. Gençler hemen bir üçgen çiziyorum ki rahat rahat görün. 30, 60, burası 1, burası kök 3 ve burası 2 olmak zorunda. 30'un karşısı yani sin 30 yok. Karşı bölü komşu, karşı bölü hipotenüs 1 bölü 2. Kos 60 komşu bölü hipotenüsten 1 bölü 2 olacak bu da yine. Ve sin 45 diyor. Sin 45 de şöyle hemen çizeyim sizin için. Şurası 1 1 kök 2 olduğu için sin diyor karşı bölü hipotenüs 1 bölü kök 2. Tamam, o zaman 1 bölü kök 2 çarpı 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı nedir? 1'dir. 1 bölü kök 2 ile 1'in çarpımı da 1 bölü kök 2. Şıklarda yoksa o da kök 2 bölü 2 demektir. Şimdi Önce şu kot 120 olayına bir bakalım. Kot 120 için ne diyor bana? 90 artı 30 olarak bakabilirsin diyor. 90'da isim değiştiriyorum ve eksideyim. İkinci bölgede olduğum için yani soru bana aslında soruyor ki tanjant 60 eksi tan 30 nedir diye soruyor. Bulalım. İçgeni çizelim bir üçgende. Bakıyorum şurası 30 olsun, 60 olsun, 90 olsun. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3 ve 90'ın karşısı 2 olacak. Tanjant 60 karşı bölü komşudan kök 3 bölü 1'den kök 3 eksi tanjant 30 ne? Karşı bölü komşudan 1 bölü kök 3. O da kök 3 çarpı kök 3. 3 yapar. Eksi 1'den 2 bölü kök 3. Şıklarda bu şekilde var. Direkt işaretlerim. Şimdi bana tanjant 120 ve kos 150 diyor. Tanjant 120 için 90 artı 30 olarak bakarım. 90'da isim değiştiriyorum. Yani kotanjant 30 oldum. İkinci bölge olduğu için eksi kot 30 çarpı 150 için de hadi gelin 180 eksi 30 olarak bakalım. Ne değişiyor? Hiçbir şey değişmiyor aslında da. Olsun, bu sefer de buradan bakalım. İsim değiştirmem. Kosinüs olurum. Kos 30 olacağım daha doğrusu ve ikinci bölge olduğu için eksidir. Eksi eksinin sonucu artı olacak bir kere. Güzel. O zaman bir 30 60 90 üçgeninde bir çizelim. Şurası 60 olsun, 30 olsun, 1, kök 3 ve 2 olacak. Önce kota bakalım. Komşu bölü karşıdan kök 3 oluyor ve çarpı kos 30 diyor. Komşu bölü hipotenüsten bu da kök 3 bölü 2. Bunları da çarparsam 3 bölü 2 yapıyor. Bursa doğru cevap. Şimdi gençler yeni sorumuzda 135 dediğim ifadeyi 90 artı 45 gibi düşünüyorum. 90'da isim değiştiriyorum ve ikinci bölgede olduğum için artı zaten yine direkt kosinüs 45 diyeceğim. Hatta bu da kök 2 bölü 2 demektir. Bu dursun, çarparız sonra. 150 için diyorum ki 180 eksi 30 yapalım. 180 eksi 30 yaptığımız için 180'de isim de değiştirmiyorum. Kosinüs 30 oluyorum ama ikinci bölgede olduğum için eksi kos 30 ve tanjant 150 diyor. 180 eksi 30 diyorum. 180 eksi 30'da 180'de isim değiştirmiyorum ama ikinci bölgede olduğu için artıya dönüşüyorum. Çünkü burası eksi tan 30 çıkıyor. Önde de bir eksi var. Artı tan 30 oldu. Bu şekildeymiş. Ve kos 30 nedir? Kök 3 bölü 2 yani eksi kök 3 bölü 2 ve tanjant 30 da 1 bölü kök 3'tür. Yani aynı zamanda kök 3 bölü 3 demektir. Şimdi burayı 3 ile burayı 2 ile genişletirsem eksi 3 kök 3 artı 2 kök 3'ten burası eksi kök 3 bölü 6 geldi. Çok güzel. Diyorum ki kök 2 bölü 2 çarpı eksi kök 3 bölü 6. Bu da ne yapar? Eksi kök 6 bölü 12 yapıyormuş. Şimdi kosekant 45 diyor. Kosekant neydi? 1 bölü sin 5 olacak. Bu da 1 bölü kök 2'dir. Ters çevirdiğim zaman kök 2 çarpı. Sekant diyor. Sekant ne? Kos olacak. Yani 1 bölü kos olacak. 1 bölü kos 120 diyor. Şöyle yazalım. Tamam, kos 120 yazalım. Bir kere kos 120 için 180 eksi 60 olduğu için kos 60'a bakacağım. 180'de isim değiştirmiyorum. Ama ikinci bölge olduğu için eksi kos 60 oluyor. Yani eksi kos 60 da kos 60 1 bölü 2 olduğu için eksi 1 bölü 2 olacak. Yani 1 bölü eksi 1 bölü 2, o da eksi 2 yapar. Sonra tanjant 135 diyor. 90 artı 45 gibi düşünüyorum. 90'da isim de değiştiriyorum. Kot 45 olacağım. İkinci bölge olduğum için eksi kot 45. Ama bak bir de önde eksi var. Artı kot 45 oldum. Kot 45'te 1 olduğu için artı 1 dedim. Eksi 2 artı 1 eksi 1 yapar. Çarpı kök 2'den sonuç eksi kök 2 oluyor. Sinüs 120. Ne yapıyorum? 180 eksi 60 diyorum. Hem 180'deyim, isim değiştirmiyorum, hem de ikinci bölgedeyim. Artı olacağım. O yüzden sin 60 çarpı sekant 135 diyor. 1 bölü sin 135 olacak. 90 artı 45 gibi düşün. Önemli değil. Veya isimle değiştirmekle uğraşmayalım. 180 eksi 45 olsun. Yani 1 bölü sin 45 olacak. İkinci bölge olduğu için. Artı zaten 150 diyor. Kotanjant 150 için ne yapalım? 90 artı 60 diyelim. 90 artı 60 dedim ve isim değiştirdim. Tanjant 60 oldum ama önümüzde eksi var. Çünkü ikinci bölgedeyiz. Şurada küçük bir hata yaptık. 1 bölü sek diyor. 1 bölü sek dediği için 1 bölü cos 135 olacak. Kusura bakmayın. Cos 135 ise ne yapalım? O zaman sin 45 yazmışız madem. Diyelim ki o zaman 90 artı 45 olsun diyelim. 90 artı 45 olursa ne oluyor? İsim değiştiriyorum. Sin 45 oluyorum. Ve kosinüs ikinci bölgede neydi? Eksiydi. O zaman eksi 1 bölü sin 45 olacak. Peki sonra ne yapalım? Sin 60 nedir? Kök 3 bölü 2. Sin 45 nedir? 1 bölü kök 2'dir. Ters çevirirsem çarpı kök 2 oldu. Önünde bir de eksi var. Ve eksi tan 60 diyor. Tan 60 da kök 3'tür. Eksi kök 3 olacak. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı ne oldu? 3 oldu. Yani eksiler de zaten artıya döndü. 3 kök 2 bölü 2 oluyor. Hatta şu 2'yi de kök 2 çarpı kök 2 gibi düşünüp bunları sadeleştirirsem 3 bölü kök 2 olacakmış. Şimdi gençler sinüs 30 diyor. Sinüs 30 1 bölü 2, cos 90 0, sin 270 eksi 1 ve sin 150 diyor. Ne yapalım hemen? 180 eksi 30 olarak alalım. 180'de isim değiştirmiyorum. İkinci bölgedeyim. Yani direkt sin 30, o da 1 bölü 2. Güzel. 1 bölü 2 çarp 0 yazmıyorum. Eksi 1 eksi 1 bölü 2 oldu. O da 1 bölü 2 çarpı eksi 3 bölü 2 ne yapıyor? Sonuç eksi 3 bölü 4 yapar. Şimdi cos 180 diyor. Cos 180 eksi 1. Sekant 60 1 bölü cos 60. Cos 60 1 bölü 2'dir. Ters çevirirsem şurası o zaman 2 oldu. Tanjant 135 diyor. 90 artı 45 yani burası eksi tan 45 olacak. Eksi tan 45 içinde eksi 1 oluyor. Ve tan 45 de yine 1'dir. O zaman diyorum ki yukarısı eksi 2. Aşağısı da eksi 1 eksi 1'den eksi 2 bölü eksi 2 yani sonuç 1 oluyor. Şimdi gençler burada pi bölü 4 diyor. Pi bölü 4 5'tir. Tan 45 1 yapar. Pi bölü 6 diyor.
180 bölü 6 30'dur. Sin 30 diyor. O da 1 bölü 2'dir. Tanjant pi diyor. Tanjant 180. Sin 180 bölü cos 180 gibi düşünün. Burası 0 ve pi bölü 3 diyor. 60 cos 60 da 1 bölü 2'dir. Yani yukarısı toplarsam 3 bölü 2, aşağısı toplarsam 1 bölü 2. Sonuçta 3 yapıyor. Bursa doğru cevap. Şimdi gençler sin 120. 180 eksi 60 gibi düşünmek zorunda düşünüyorum ve isim de değiştirmiyorum. İkinci bölgede de sinüs artı olduğu için sin 60 oluyor. Tamam, sin 60 diye yazalım. Artı tanjant 2 pi bölü 3. Önce bir açıya bakalım. Açıdayken ben daha rahat görüyorum. 180 bölü 3 düşündüm. 60 120 yapar. Yani tanjant 120 olacak. Bunu da 180 eksi 60 gibi düşünsem ikinci bölgede de olduğum için eksi tan 60 oldum. Bölü şuradan gitti. Cos 135 oluyor. Cos 135 de ne yapalım? 180 eksi 45 gibi düşünüyorum. İsmini değiştirmemek için eksi cos 45 oldu. Şimdi sin 60 nedir? Kök 3 bölü 2 yazalım. Tan 60 nedir? Kök 3 bölü cos 45 nedir? 1 bölü kök 2. Yani burası da eksi 1 bölü kök 2 oldu. Peki şuradan eksi kök 3 bölü 2 geldi. Bölü eksi 1 bölü kök 2. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpalım hadi. Çarpı eksi kök 2 bölü 1. Eksiler de gitti. Kök 6 bölü 2 olacak. Denizli doğru cevap. Şimdi gençler beta'nın altıgen olduğu için 120 derece olduğunu biliyorum. Şimdi şurası 90 ise o zaman alfanın da 30 olduğunu biliyorum aslında. Sin 30 diyor 1 bölü 2. Kosinüs 120 diyor. 180 eksi 60 olacağı için eksi kos 60 olacak. Eksi kos 60 da eksi 1 bölü 2 olacak. Toplarsam da 0 oldu. Şimdi gençler beta'nın 120 olduğunu biliyorum zaten. Sinüs 120 diyor. 180 eksi 60 diyorum. Yani ikinci bölgede de olduğum için pozitifim. Sin 60 olacak. Sin 60 da nedir? Kök 3 bölü 2'dir. Güzel. Kotanjant alfa. Şurası 120. Şurası 90 olduğuna göre 210. Ne kaldı buraya? 150 kaldı. Kotanjant 150. Ne yapalım? 180 eksi 30 diyelim. İkinci bölge olduğum için de eksi kot 30 oldum. Peki eksi kot 30 da nedir? Eksi kök 3'tür. Yani kök 3 bölü 2 çarpı eksi kök 3 de ne yapıyor? Kök 3 kök 3 3 yapar. Eksi 3 bölü 2 oluyormuş. Şimdi ABC'ye eşkenar üçgen demiş gençler. AE ile DB yani şunlar doğrusal olduğuna göre alfayı ben şuraya taşıyabilirim ve şurası da 60 derece olduğu için beta'ya 120 diyebilirim. Eşkenar üçgen olduğu için alfanın da 60 olduğunu biliyorum. Yani kosekant 60 diyor. Yani bu da ne yapıyor? 1 bölü sin 60 oluyor. Sin 60 kök 3 bölü 2 olduğu için 1 bölü kök 3 bölü 2. Artı kotanjant beta diyor. Kotanjant 120'den bahsediyor. 180 eksi 60 olursa 120 olur ve 180'de isim değiştirmiyorum. Kotanjant 60 olacağım ama ikinci bölge olduğum için eksi kot 60 olmak zorundayım. Eksi kot 60 da nedir? Hemen bakalım. Ben de bazen hatırlayamıyorum. 30, 60, 1, kök 3, 2. Kotanjant 60 da komşu bölü karşıdan 1 bölü kök 3. Yani eksi 1 bölü kök 3 ve bunu da ters çevirelim hadi. 2 bölü kök 3 olur. Toplarsam 1 bölü kök 3 yapar. Şıklarda bu var mı? Yok. Bu arada eksiden kurtulmuş oldum hatta çok güzel oldu. Kök 3 ile genişletirsem o da kök 3 bölü 3 yapıyor.
Böylelikle Denizli doğru cevap. Şimdi gençler sizin de birazcık böyle küçük işlem hataları da yaptık orada, kusura bakmayın. Sizinle beraber şeyi bitirdik. Bu trigonometrik değerler, trigonometrik açılar vesaire bunları bitirdik. Bir sonraki videomuzda kosinüs teoremi ve sinüs teoremi üzerine konuşacağız konu anlatım kısmında. Ama bu videodan hemen sonra orijinal 11 soru bankasındaki soru çözümlerinde mutlaka incele. Orada da güzel sorular var. Güzel çözümler yapacağız. Şimdilik kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Bay bay.